Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. İsmim Murat Akcalı. 2014 model Suzuki Vstrom motosiklet kullanıyorum. Motosikletimin aküsü, orijinal aküsü bu üzerine çıkan. Bu akü 2014 yılından beri üzerindeydi. Fakat yıl 2021 artık, hatta geçen senelerde sıkıntı yaratmaya başladı. Akü biraz zayıflamıştı. O yüzden yeni bir akü almaya karar verdim. Bu akü Yuasa'nın aküsü. İnternetten yaptığım araştırmalar sonucunda bu aküyü almaya karar verdim. Şimdi bu akünün kargodan geldikten sonraki hali bu şekilde geliyor arkadaşlar. Güzel paketlemişler. Buradan ayrıca gönderen yetkililere teşekkür edeceğim. Zaten onlarda da değerlendirme yapacağım, onlara geri bildirim yapacağım, olumlu geri bildirimler. Şimdi akümüz bu şekilde geliyor arkadaşlar. Kutunun içerisinde sülfürik asit çıkıyor. Ondan sonra şu akü, Yuasa'nın aküsü bu şekilde çıkıyor. Burada üstteki bantı söktükten sonra şunu öncelikle söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu işlemleri yaparken açık alanda yapmanızda fayda var. Kapalı mekanda yapmayın lütfen. Çünkü sülfürik asit bir takım zararlı gazlar yaydığı için kapalı ortamda zarar verebilir. Bu şekilde sülfürik asitin paketini açıyoruz. İçerisinde zaten nasıl yapılacağına dair kullanma kılavuzu çıkıyor. Ben daha önceden yaptığım araştırmalarda nasıl yapıldığını gördüm. Buradan siz de okuyup inceleyebilirsiniz. Şimdi şu kapak önemli. Bu kapağı çıkartacağız. Bu kapak en sonunda asidimizi doldurduktan sonra kapağı akünün üzerine kapatacağız bu şekilde. Bu şimdilik kenarda beklesin. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir nokta var. Bu asidi akünün içine boşalttıktan sonra kendi kendine dolmasını bekleyeceğiz. Bizim herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Bu zaten alüminyum folyo şeklinde kapakları kapalı vaziyette geliyor. Biz bu bandı, koruyucu bandı söktükten sonra bunu ters çevirip, hatta yapalım yavaş yavaş. Şimdi koruyucu bandını söküyorum.
Şu bölümde zaten akünün bu parçayı delecek şekilde uçları sivri şekilde bölümleri var. Buraya dikkatli bir şekilde oturtuyoruz bunu. Yavaşça bastırıyorum ve yuvasına oturdu. Farkındaysanız yavaş yavaş dolmaya başladı. Şu anda bu işlem ne kadar sürer onu tam bilmiyorum. Dolduktan sonra aküyü kapağını kapatmayacağız. Yaklaşık bir yarım saat 45 dakika kadar bekleyecek. İçindeki kurşun tabakalarla sülfürik asit etkileşime girip bir takım zararlı gazları çıkardıktan sonra kapağını kapatmadan yine yaklaşık 1.2 volt şarj cihazım var. Onu da aldım. O şarj cihazıyla 5 ila 10 saat arasında kapağı kapatmadan, özellikle dikkat edin buna, şarj ettikten sonra kapağı kapatacağız. Değerli arkadaşlar, şimdi akümüzün sülfürik asitinin dolumu yaklaşık bir 10 dakika falan, hatta o kadar bile sürmedi. Çabucak kendisi doldu. Ben hiçbir işlem yapmadım. Ne sıkma ne de işte herhangi bir şey yapmadım. Taktıktan sonra zaten kendiniz de gördünüz, kendi yavaş yavaş aktı gitti. Şunu söylemeyi unuttum en başta. Sülfürik asitle ilgili işlem yaptığımız için mutlaka eldiven kullanmakta fayda var diye düşünüyorum. Ben de zaten eldiven kullandım. Şimdi bu şekilde dolum işi bittikten sonra akümüzün üstündeki sülfürik asit kutusunu çıkartıyoruz. Şimdi bunun kapağını kapatmayacağım arkadaşlar. Bunun kapağını kapatmayacağım. Yaklaşık 1 saat. Şeyine baktım tekrardan kullanma kılavuzuna. 1 saat kadar bu şekilde bekleyecek. Herhangi bir işlem yapmayacağım. 1 saatin sonunda ben şöyle bir şarj cihazı almıştım daha önceden. Black Decker marka. 12 volt bölümünde bu şarj cihazı 1.2 amperle, evet, 1.2 amperle şarj yapıyor. Yaklaşık 5 ila 10 saat şarj edin diyor zaten standart şarj şeklinde. Kapağı yine açık vaziyetteyken dolana kadar, tam dolana kadar şarj edeceğim. Zaten şarj cihazının üzerinde tam dolduğunu gösteren ikaz ışığı yanacaktır. Daha sonra, yani bu şarj işlemi bittikten sonra en son bu kapağımızı buraya koyup kapatacağız. Videonun başında da söylediğim gibi Özellikle bu işlemi açık havada yapmanızda fayda var. Ve bu söylediğim sırayla yaparsanız akümüzün ömrü yaklaşık 2 yıl daha uzun oluyor arkadaşlar. Yani birçok yerde direkt aküyü sıvıyı koyduktan sonra kapağını kapatıp işte marş bastığımız zaman evet çalışır, içinde enerji var. Ama akümüzün sağlıklı bir şekilde daha uzun ömürlü bize hizmet etmesi için bu söylediğim sıralamayla devam eder ve bu şekilde kurulumunu yaparsanız en sağlıklı sonucu alacağınızı düşünüyorum. Zaten uzmanlar da bu konuda yorum yapıyorlar. Ben de onların yalancısıyım artık. Video bundan ibaret arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca videonun çekiminde yardımcı olan oğluma da, Çınar'a da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun.